Bu alemin iyice çivisi çıkmış. Ne demek ya? İhtiyarın mallarına çökmek ne demek? Olacak iş değil.
Burak sen bunu nereden biliyorsun?
Mithat amca, ben konfeksiyoncu muyum? Yıllardır ben bu işin içerisindeyim. Bu işlerin içerisine doğdum ben. Yani kusura bakma da bizim de kendimize göre bir istihbaratımız var herhalde.
Öyleyse malları kimin çaldığını da duymuşsundur herhalde.
Yani işte ben de diyorum ki Mithat amca, acaba siz bu malları çok aramasanız mı? Yani şimdi bu mallar bulunacak. Bulunur. Haşmet amca bulur. Ondan kaçmaz. Ama ya kaçarsa?
Burak sen bana ne söylemeye çalışıyorsun? Açıkça anlatsana.
Açıkçası ortalık karışık. Bir kaos var. Masanın durumu malum. Koltuklar sallantıda. Kimin yarın ne olacağı hiç belli değil. Sen şimdi böyle bir ortamda masanın başına geçtin. Ama kimsenin garantisi yok ki. Ama ben sana bir garanti verebilirim.
Sen vereceksin.
Evet. Haşmet'ten önce malları bulmanı sağlayabilirim.
Ha sen malların yerini biliyorsun yani.
Duydum diyelim. Duydum ve dedim ki madem ben Derya ile evleneceğim, senin damadın olacağım, aramızda bir baba oğul ilişkisi olacak. Müstakbel kayınpederime bir hediye vermeyeyim mi? Çeyiz. Ne dersin?
Seni arayacağım.
Evet. Melek Hanım da geldiğine göre ben artık gideyim. Şimdi oturduğum yerden hakaret yemeyeyim değil mi? İyi akşamlar Melek Hanım. O zaman öyle yaparız.
Konuşacağız.
Haber bekliyorum sizden. İyi akşamlar.
Nasıl geçti?
Harika. Yakında alacağım seni buradan.
Ne işi var bunun benim evimde? Ha?
İş konuşuyoruz Melek. İş.
Ya ne işi konuşuyorsunuz? Bu adamın bir işi vardı, benim mi haberim yok?
İhtiyarın mallarını hala bulamadık Melek. Ve masanın başı olarak onu bulmak benim görevim.
İyi de ne alakası var bunun Burak'la? Ha? Ne ilgisi var bunun Burak'la?
Çünkü malların yerini bir tek o biliyor.
Kanlıca'ya lütfen.
Alo kızım.
Efendim Rukiye anne. Yok. Ali Rıza yanımda değil. Ben yalnızım. Ben bilmiyorum nerede olduğunu. Buradan düz devam edeceğiz. O sana döner, merak etme. Tamam, iyi geceler.
Halide, ben bu işleri çok beceremiyorum biliyorsun. Yani ne yaşıyorsam seninle benim için ilk zaten. Kimseye böyle bakmadım. Kimseyi böyle düşünmedim. Hani demiştim ya sana, benim için öncesi yok, emin ol. Senden sonrası da olmayacak. Henüz baharındayız hayatımızın. Elbet kışı da olacak, yazı da. Ama şunu bil ki
Ben burada inebilir miyim?
Buradan alır mısınız lütfen?
Ama şunu bil ki hayatın tüm mevsimlerini seninle geçirmek istiyorum. Seninle yaşlanmak, ölürken senin ellerini tutmak istiyorum Halide.
Ama ben bir şey anlamadım. Bir evlenme teklifi.
İlla duymak istiyorsun değil mi?
Yani.
Benimle evlenir misin Halide?
Seninle evlenirim Ali Rıza.
Çok güzel ama bu sıfırlar acayip.
Günaydın.
Günaydın.
Ya ne kadar uyumuşum, beni niye uyandırmıyorsunuz?
Oğlum öyle derin uyuyordum ki ben sana kıyamadım anne.
Hiç kıyamaz, hiç kıyamaz, hiç.
Hayırdır? Ne bu keyif böyle sabah sabah? Allah bozmasın.
Amin ablacığım.
Amin. Allah işimize gücümüze zeval vermesin.
Enişte ne alakası var şimdi işle?
İçimden geldi oğlum.
Size bir şey söyleyeceğim.
Ben dün akşam Halide'ye evlenme teklifi ettim.
Ne? Ay! Ay çok sevindim.
Oğlum şükürler olsun.
Çok sevindim.
Çok mutlu olun inşallah canım oğlum benim.
Canım.
Hayırlı olsun be abi.
Çok iyi yapmışsın kayınço. Gül gibi kız. Bir an önce evlenin. Meydanda da yaparız şöyle geniş, ferah ferah bir düğün. Oh! Ben öyle mecazen söyledim ya, lafın gelişi. Kusura bakma anne.
Artık neyse. Hazırlıklara başlayalım ha. Yakında düğünümüz var.
Gel bakalım damat. Geç. Gel.
Ay hadi bakalım.
<laughs>
Ay çok sevindim ben.